Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. N sekiz N eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Serimizin bu bölümünde daha önce Google Ads için yapmış olduğumuz senaryonun bu sefer Meta Ads için olanı yapıyor olacağız. Meta Ads'te reklam vermiş rakiplerimizin reklamlarını kelime bazlı olarak analiz edeceğiz ve tablomuza kaydedeceğiz. Tamamen otomasyon ve A P I'ler üzerinden yürüteceğimiz sistemimiz bize çok düşük maliyetlerle rakiplerimizin reklamlarını getiriyor olacak ve biz de bunları analize koyacağız. Şu an karşımızda yapmış olduğumuz otomasyonun bir versiyonunu görmektesiniz. Kısaca ben size nasıl çalıştığını anlatayım. İlk olarak formdan analiz etmek istediğimiz reklam kelimesini alıyoruz kullanıcıdan. Bu reklam kelimesiyle birlikte daha önceden oluşturduğumuz Google Sheets'e bir Sheets açıyoruz. Yani yeni bir sayfa açıyoruz. Daha sonra Apify'de yer alan Facebook Ad Library Scraper, yani Facebook'taki reklam kütüphanesini scrape edecek olan bu aktörü kullanıyoruz. Aktörden elde ettiğimiz çıktıları da Google Sheets üzerine kayıt ediyoruz. Kayıt tamamlandığında da bizden çalışmayı isteyen kişiye mail olarak bunu gönderiyoruz. İsterseniz içerilere A I Agents eklemeleri de yapabilirsiniz. Reklamda gelen kelimeleri analiz edebilirsiniz. Bu kelimeler çerçevesinde kreatifler oluşturabiliriz. İçeri Nano Banana dahil edebiliriz. İskeletimizin üzerine her şeyi koyabiliriz. Şimdi bunu sıfırdan sizlerle birlikte kuralım. İlk olarak form submission'ı ekleyeceğim. Şöyle form yazalım. N sekiz N form üzerinden on new N sekiz N form event'i seçiyoruz. Ben form üzerinden ne alıyorum? Keyword, location ve mail adreslerini alıyorum. Hepsini required olarak almaktayım. Form başlığımızı girelim. üç adet yapı alacağız. Location önemli. Çünkü reklamları lokasyon bazlı olarak girmemiz gerekiyor. A P I'lerle çalışacağınız zaman bir verinin eksiksiz gelmesi gerekiyor ise bunu text bazlı bir data olarak değil, daha önceden tanımladığınız bir değer olarak almaya çalışın. Aksi halde problem olabilir. Kullanıcı yanlış bir veri girebilir ve A P I'niz çalışmaz. Gördüğünüz gibi ben burada drop down'uma U S option'ı koymuşum. Bunu kapatalım. Field name'imizin diğer adı email olacak. Bunu da mail olarak giriyoruz. Hepsi required. Ardından aldığımız datalarla hızlıca bir Google Sheets oluşturacağız. Analizimizi kaydetmek için yeni bir Sheets oluşturmasını istiyorum. Daha önceden oluşturduğum Google Sheets'in U R L'i üzerinden ilerlemek istemekteyim. O yüzden bunu ekledim. Title olarak çalışmanın kelime bazlı gelen datasını kullanacağım. O yüzden buraya ne girelim? S E O yazalım. Mail olarak da kendi mailimi giriyorum.
Burada talep edilen kelimeyi title'ımda kullanacağım. Hatta isterseniz şu şekilde formun doldurulma tarihine girebiliriz. Bu çalıştığında ne olacak? Bu çalıştığında gidip benim Google Sheets'ime yeni bir sayfa açacak. Boş bir sayfa açması gerekiyor. Şimdi elde ettiğim verilerle artık Apify'a istek gönderebilirim. Buraya geldim. H T T P request modülümü açıyorum. Apify'daki Facebook Ad Library'yi kullanacaktık. Apify'ı nasıl kullanacağı ile ilgili daha önce örneklerimizi zaten kullanmıştık, oluşturmuştuk. Benim aktör bazlı bir talep oluşturmam için aktörümün I D'sini aktör slash input arasından alacağım. Buraya hemen örneğimizde de gördüğümüz gibi post modülünden run yapısını kurgulayacağız. Şurada aktörünüzün I D'si bulunacak arkadaşlar. Bu U R L'i değiştirmenize gerek yok. Sonu da runs olarak kalacak. Aktör I D'si eğer Apify ile çalıştırdığınızda size soruluyorsa da şuradaki aktör slash'tan sonra gelen yapıdır. Buraya gelip giriyorum. Bunun ismini run olarak verelim. Şimdi authentication ayarlarına girmemiz gerekecek. Ben burada headers üzerinden ilerliyorum. Headers göndereceğim. Belli bir credential eklemeyeceğiz arkadaşlar. Ne gireceğiz buraya? Content type, application, JSON gibi yapılar girmemiz gerekiyor. Eğer bunu e, yakından incelemek istiyorsanız da Apify'ın documentation'ları bununla ilgili çok sağlam ve sağlıklı bir şekilde oluşturulmuş. Onun için şunu yapmanız yeterlidir. Apify documentation yazarsanız şuradaki A P I'lerin documentation'ları karşınıza çıkar. Nasıl çalıştırırsınız? Nelere gidebilirsiniz? Nasıl referans göndermeniz gerekiyor? Mesela aktör burada. Aktörü çalıştırmak istiyorsak run yapısı burada. Run'da göndermemiz gereken content type, accept, authorization gibi değerler. Bunları direkt olarak kurguluyoruz. Content type'ımız application JSON olacak. Name olarak eğer buradan da gitmemiz gerekirse bir sonraki gireceğimiz alan accept alanı. Accept olacak alanda da application JSON giriyoruz. Diğer authorization alanıyla burayı dolduruyoruz. Daha sonra bearer yapısını kopyalayacağız. Bearer üzerinden sizden ne istiyor? A P I key istiyor. A P I key'i nasıl alabilirsiniz? A P I key'inizi de yine kendi buradan settings'e gidelim. Settings'ten A P I Integration alanına girdiğinizde Default A P I Token alanından kopyaladığınızda bearer sonuna bir boşluk bırakıp bu şekilde yapıştırmanız yeterlidir.
Daha sonra bir e, şeye girmiyoruz. Header alanına üç tane yapımızı gönderdik. Body kısmında da isteğimizi göndermemiz gerekiyor. Bu body kısmını using JSON olarak gönderin. Ancak bu göndereceğiniz kısım her zaman kullanacağınız aktöre göre değişir. Standart değildir. Buradan aktör içerisinde JSON'a geldiğimizde gördüğümüz gibi aktörümüzün bizden istekleri bunlar. Bunları kopyalıyorum. Buraya yapıştırdım. Şimdi buraya yapıştırdıktan sonra dinamik bir kurgu üzerinden gideceğimiz için ben sadece bir U R L kullanıyorum. Yani aslında eğer e, işinize yarayacaksa rakibin U R L'i üzerinden de ilerlemeniz mümkün. Ama ben bir tane arama alanından gideceğim. Arama alanı da şu şekilde çalışır. Gelelim. Facebook Ads Library'e geldiğinizde buraya girdiğiniz kelime bazlı olarak U R L gördüğünüz gibi yukarıda değişiyor. Şurada country olarak in değil U S yazacağız. Bunları zaten dinamik olarak gireceğiz. Aslında ben S E O'da U S olarak arattığımda aşağıdaki gibi bir kurguyu alıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi bu U R L'i aldık. Buradaki alana koyuyoruz. Şuradan gelen country kısmımız ve keyword kısmımızı ne yapacağız? Değiştireceğiz. Niye? Ben zaten bunları formdan aldım. Keyword ve country aldım hatırlıyorsanız. O yüzden bunları değiştirmemiz gerekiyor. On form submission'dan location'ı şöyle boşluğa bırakalım. Bir de keyword'ü gelip şuraya bırakalım. Daha sonra düzenleyelim. Buradan location'ı aldım. Şuradaki country alanına dinamik olarak ekliyorum. Ardından keyword'ü de aldım. Geliyorum. Query kısmından şuradaki V işaretine kadar koyuyorum. Oluşan U R L'i gidelim test edelim. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye testimizi gerçekleştirelim. Sayfa geliyorsa çalışıyordur. Şimdi bunu ben body olarak göndereceğim. Bunu body olarak göndereceğim. Hemen bir testimizi gönderelim. Valid JSON hatası verdi. Muhtemelen bir problem yaptık. Hemen bakalım. Şu baştaki alanımızı yanlış kopyalamışız. Hemen account'umuza gidelim. Şuradan tırnak işaretini açımını unutmamamız gerekiyor. Şimdi aktörüm ne oldu? Tabi buradaki post metodunu kullanmamız lazım. Get olursa çalışmaz. Şimdi şu an aktörümüz çalıştı. Aktörünüz çalıştığında da şuradaki run alanına gördüğünüz gibi running olarak gelir. Hemen bir çıktı vermez. O yüzden bizim araya söz konusu aktör bitene kadar bir wait modülü eklememiz gerekiyor.
Getirdim ben buraya. Ee, bunu kaç eklemişim? yüz yirmi saniye gibi bir süre eklemişim. Şurada on ekleyelim. Ardından çalıştırmadan önce çalışan run ettiğimiz aktörün sonuçlarını elde edeceğiz. O yüzden wait'ten sonra da get run yapısını kuruyoruz. Get run ile ilgili verileri almak isterseniz de yine şuradaki get run yapısını kullanabiliyorsunuz. Run I D üzerinden çalışma ilerleyecektir. Yani şöyle de örneğini göstereyim. Run I D'yi bir önceki H T T P modülümüzden get olarak alacağız. Bunu yapmanın en e, pratik yolu şuradaki yapıyı aslında duplike etmek. Çünkü neden? Biz içerisinde neler verdik? Bilgiler verdik. Tekrar onu elle yazmaktansa şuradaki body'yi boş bırakacağız. Şunu sadece U R L olarak değiştireceğim. Yani aslında şunları elle yazmamak için kopyalama yoluna gittim. Geliyorum. Get diyorum. Şu wait modülümüzü bir çalıştıralım. on saniye çalışsın. Bu arada run'ımıza bakıyoruz. Bitmiş. Hemen sonuçlarını görelim. Gördüğünüz gibi verileri çıkartmış. Bunları tabii ne yapıyor? Storage kısmında benim için depoluyor. Bu storage kısmında da e, elde ettiğim çıktının sonuçlarını görüyor olacağım. Result'a tıklayalım. İstersek JSON olarak da indirebiliyoruz gördüğünüz gibi. Dataset I D'miz var. Bu dataset I D'yi ne yapacağız biz? Gidip e, talep üzerinden verilerimizi çekmek için kullanacağız. Şimdi tekrar buraya dönüyoruz. Wait modülümüz bitti. Bana buradan ne lazım? Run I D lazım arkadaşlar. Aşağı inelim. Şurada JSON Data I D olarak gelecek. Arayalım. Actor Run Item JSON Data I D. Şu kısım bizim için gerekli. Şurayı siliyorum. Sürükleyip bırakacağım. Boşluğu temizlemeyi unutmamamız lazım. Get modülüyle çalıştırdığımızda söz konusu çalışmanın bittiğini, tamamlandığını bizlere söylüyor. Tabi her zaman tamamlanmamış olabilir. O yüzden bu sefer buraya e, örnekte de eklediğim gibi if else yapısını koymamız gerekiyor. Eğer bitmediyse tekrar beklemeye dönmesi için. Bu nedenle de şuradaki statüsü koyuyorum. Equal olması lazım. Succeed. Eğer false ise beklemeye geri dön diyorum. True ise devam et diyeceğim. True'muzu çalıştıralım.
Tabii ben wait'e başka bir şey bağladığım için yeniden çalışıyor olacak. Sonrasında da artık get item yapısı benim için önemli. Bunu da duplicate edelim. Buraya kopyalıyoruz. Şimdi get item'da ne yapıyoruz? Get item'da söz konusu aktörümüzün çalışmayı tamamladıktan sonra oluşturduğu bu e, storage içerisindeki verileri almamız gerekiyor. Bunu da get item yapısıyla elde etmekteyiz. Hemen onun e, dokümandaki yerini de göstereyim sizlere. Get item yazalım. Get dataset item görüyoruz ki bunun üzerinden çalışmamızı götüreceğiz. Bunun için de bize ne lazım? Dataset I D. Hemen geldim. Kopyalamamın sebebi nedir? Tekrar bunları girmemek. Şurada kullanacağımız yapı şu şekilde bir U R L görüyorsunuz. Dataset ve dataset'in içerisinde I D benim için gerekli. Dataset içerisindeki I D'yi nasıl elde edebiliriz? Run üzerindeki I D içerisinden elde edeceğiz arkadaşlar. Yani hemen bakalım. Default dataset I D adında bir çıktımız olması lazım. Baktığımızda zaten şurada default dataset I D'yi if modülünden alıyoruz. Sürükleyip bırakalım. Bunu çalıştırdığımızda yine get metoduyla çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çok çok kapsamlı bir veri, reklamlarda kullanılan kelimeler gibi birçok datayı elde etmiş olduk. Şimdi tabii bu datayı tek tek işlemek çok zor. O yüzden burada kod modülünü kullandım. Çok basic bir JSON işleme modülümüz bulunuyor. Yine JavaScript olarak çalışacak. Bir önceki modda şurada elde ettiğimiz, aslında bunu get data set I D olarak verelim. Buradan elde ettiğimiz çıktıyı anlamlandırmak için bunu kullanmaktayız. Burada get run yapalım. Buraya gelip kod node'umuzu ekliyoruz. JavaScript olarak çalışacaktır. Bunları değiştirmenize gerek yok. Bir önceki node'dan gelecekleri işlemesi için kullandık arkadaşlar. Execute dediğimizde bana body text, yani reklamın text'i, reklamı formatını, e, title'ını, video gibi U R L'lerini vermekte. Bunlar benim için oldukça yeterli. Ardından bir edit alanına ihtiyacım var. Edit alanını bu şekilde görüyorsunuz. Edit alanında bu kod yapısından elde ettiklerimi Google Sheets'e eklenebilecek bir hale getiriyorum. Yani şöyle göstereyim. Body text, C T A, display format, link U R L gibi yapıları sürükleyip bırakıyorum. Eğer bunu yapmazsak bu e, veriler Google Sheets'e eklenebilecek hale gelmiyorlar. O yüzden buna dikkat etmemiz önemli. E, yoksa Google Sheets'e eklemekte sorun yaşayabiliriz. Execute dedim. Görüyorsunuz. Hepsini çıkarttı. yüz item, yüz item'ımız bulunuyor. Tekrardan bir artı tuşuna basacağız. Artık bunu Google Sheets'e eklemenin zamanı geldi.
Google Sheets diyorum arkadaşlar. Update değil, append row in sheets yapısını kullanıyorum. Eklenmesi gereken yapım yine bu U R L üzerinde yeni oluşturduğum Sheets'imdi. By U R L deyip bu şekilde ekledim. Sheets'imin dinamik olarak kurgulamam gerektiği için, çünkü burada create ediyorum. Buradan by I D olarak seçim yapıp Sheets I D'sini buraya sürükleyip bıraktım. Bunun otomatik olarak tespit edilmesini istiyorum. Execute diyelim. Buraya direkt olarak eklemesi lazım. Gördüğünüz gibi reklamlardan elde ettiğim verileri direkt olarak elde ekleyebildik. Ardından şuraya gelip bir limit atacağım. Limit atmamın sebebi nedir? Buradan yüz tane çıktım var. Ben sadece bir mail atmak istiyorum. Ardından gelip Gmail modumuzu ekliyoruz. Buradan ne gönderelim? Send message'ı kullanacağım. Limiti buradan kullandığımda bana sadece bir tane çıktı verecektir. Aksi halde yüz kere mail atmayı deneyebilir. Bunun önüne geçmemiz lazım. Mail kime atacağız? Bana formda talep oluşturan kişiye atacağız. Reklam analizi hazır diyorum. Ve mesaj olarak da mail alanını doldurayım. Kelimeyi verdim. Kelimesi için talep ettiğiniz reklam analizi hazır. Daha sonra şuradaki U R L'i göndermek istiyorum ama U R L'i gönderirken şurada verdiğimiz G I D yapıları Sheets I D'leridir. Bunları dinamik olarak vermem gerekmekte. O yüzden yine Create Sheets'ten gelip Sheets I D'leri sürükleyip bırakacağım. Send diyorum. Mail'im bana gelmiş. Sheets dosyasına tıklıyorum ve reklam analizim karşımda. Reklam verilen uygulamanın linkleri, çıkılan kelimeler, birçok şeyi başarıyla elde edebildik ve Meta Ads'ten reklam analizimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, oldukça basit bir kurulumla Meta Ads reklamlarımızdaki rakiplerimizin kullandığı kelimeler, title'lar, e, reklamda kullanılan U R L'ler gibi birçok datayı başarıyla çekip Google Sheets'imize kaydettik. Siz de bu metot ile reklam süreçlerinizi otomatikleştirebilirsiniz veya en azından analiz süreçlerinizi otomatikleştirebilirsiniz. Sizlere gerçekten faydalı bir çıktı sağlıyor olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine eğitim serimizde bunu ben size şablon olarak veriyor olacağım. Şablon üzerinden isterseniz direkt olarak indirip gerekli yetkileri verdikten sonra rahatlıkla kullanabilirsiniz. Eğitim serimizin içerisine videolar gelmeye devam edecektir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.